Kırmızı rengi ve muhteşem manzarasıyla Otlukbeli Gölü dikkat çekiyor. Bu eşsiz doğa harikası ziyaretçilerini bekliyor. Erzincan'ın Otlukbeli ilçesi tarihi adını Otlukbeli Savaşı'yla yazdırdı. İlçe sadece Türkiye'de değil dünyada da eşine az rastlanan bir doğa harikasına ev sahipliği yapıyor. Otlukbeli ilçesi bin sekiz yüz elli beş rakımlı Kızıl Traverten Gölü ile dikkat çekiyor. Yüz ölçümü yaklaşık yedi bin beş yüz metrekare, genişliği ise otuz ila elli metre arasında değişiyor. Otlukbeli Gölü Cumhurbaşkanlığı tarafından kesin korunacak hassas alan olarak ilan edildi. Burası dünyada maden sularıyla oluşan tek traverten set gölü olma özelliğini taşıyor. Alanı açısından küçük olarak adlandırılsa da taşıdığı özellikler oldukça dikkat çekici. Göl, maden suları, kükürtlü sular ve dere tarafından sağlanan tatlı sularla besleniyor. Göldeki maden sularının romatizmal hastalıklarının yanı sıra kadın hastalıklarının tedavisinde de fayda sağladığı belirtiliyor.